Selamun Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab Resulullah. Meded ya Meşayih Destur. Ve inşallah fazla Şeyh Muhammed el-Hakkani. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Cuma mübarek. Birinci cuması Rebi'l Evvel'in Peygamber Efendimizin her şeyin Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'e en iyisini, alemlerin en sevdiği kulu olduğu için en her şeyi en iyisini Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem vermiş. Cuma günleri de haftanın sultanı der. Yani o günlerin en faziletlisidir. O da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem verilmiştir. Bu günde hayırlar çoktur, bereketler çoktur, ihsanlar çoktur Allah Azze ve Celle'den verilen. O bir saat var, icabet saati. Yani hangi saat belli değil diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için dua etmek icabete vesile olur. Yani bu günde ne kadar dua etse insan muhakkak o saate rastlar, e, duaları dünyada da makbul olur. Ahirette de, o, ahirette zaten dua eden insan dünyada kabul olmasa ahirette e, onun e, faydasını görmüş olur. Ama Cuma günü bu dünya içinde ne gibi hayır maksatları varsa onun için dua etmek lazım. Hayırlara ve tebdil olsun. Şerler, iyi olmayan şeyler hayırlara tebdil olsun ki Allah'ın lütfuna nail olalım inşallah. İmtihan, dünya imtihan yeridir. İmtihan Allah bize çekecek, yani kaldıramayacağımız imtihanı vermesin. Çok insanlar göz önünde gördükleri halde insanların gene e, hallerine şükretmiyorlar. Hallerinden memnun değiller. E, Yani, e, acayip bir vaziyettir. İnsanın hali çok acayip. Allah Azze ve Celle yaratmış ki Onun istediği gibi olasın diye. O da imtihandır. İmtihanlar çoktur. İmtihanları Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hürmetine, onun çektiği eziyetlere bizim çektiklerimiz sıfır sayılır onun yanında. Onu örnek alıp dünyanın imtihanları kolay olur. Ya bir tek sana değildir imtihan, bütün insanlaradır imtihan. Ama bu en güzel şey bu imtihan, imtihanların e, sen bu zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olarak yaratılmış olman, bu en büyük fayda, en büyük nimettir. Bu nimeti insanlar bilmiyor ama bilenler de tam e, yapamıyor tabi. Ama niyetlerine göre Allah Azze ve Celle verir. Bu niyet Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatine nail olmak, ondan kurtuluruz inşallah. Amellerimizden kurtulamayız ama Allah'a şükür onun ümmetindeyiz. Ümmetinde olmamız dediğimiz gibi büyük bir nimettir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan istediği şey ümmetine şefaattir. Ümmetini cehennemden muhafaza etmesidir. Onun için büyük bir nimetteyiz. İmtihanlarımız hiçbir şeydir. Onu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize verdiği en büyük hediyelerdir. Allah Azze ve Celle'nin bize ihsan ettiği en büyük hediyedir ki dünya şöyle böyle nasıl olsa imtihanla imtihanla geçer ama ahiretimizi garantidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan, onu seven insan için ahiret garantidir. Onun şek şüphe yoktur inşallah. Allah Allah'a şükürler olsun, hamdlar olsun. Bu ümmet-i Muhammed'den yarattığı için bize. Ve minallah tevfik. El Fatiha.